Mayıs münasebetiyle Uğur Mumcu Meydanı'nda e, Birleşik Kamu İş Sendikası basın açıklamasında bulunuyor.
Evet, tüm dostlar, alanımıza hoş geldiniz. Hepinizin bir Mayıs Emek Mücadele Dayanışma Günü'nü kutluyorum. Buraya kadar geldiniz, sağ olun, var olun. Tüm emekçi dostlar, basın emekçisi arkadaşlarım, burada güvenlik emekçisi arkadaşlarım, hepinizin bir Mayıs'ını kutluyorum. Sağ olun, var olun. Bu arada e, alanımıza katılan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği e, yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi yalnız bırakmadılar. Evet, Birleşik Kamu İş olarak hazırlamış olduğumuz basın açıklamasını sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Selam olsun alanları dolduranlara, selam olsun zulme, sömürüye baş kaldıranlara, selam olsun alın terini, hakkını arayanlara, emeğin ve üretenlerin uğradığı haksızlıklara, zulme, sömürüye karşı bir Mayıs birlik ve mücadele, birlik ve mücadele ve dayanışma gününü tüm emekçiler, ezilenlerin haklarını haykırmaya çağırıyoruz. Ülkemiz ve dünyamız koronavirüs nedeniyle zor günler yaşamaktadır. Pandemi bir sağlık sorunu olmaktan öte tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de emekçiler adına siyasal, ekonomik ve toplumsal bir probleme dönüşmüştür. Koronavirüsü ekonomik ve sosyal anlamda bir kaos durumu oluşmuştur. A K P iktidarı da tarihimizin en büyük ekonomik krizini ülkemizde yaşatmaktadır. Salgın sebebiyle ve yaşanan kriz ortamında işçiler, emekçiler ve kamu çalışanları zor duruma düşmüştür. A K P salgının başından itibaren sermayeyi korumaya, korumayı tercihi ortaya koymuş, tercihini ortaya koymuş. Zaten sınırlı olan destekler büyük oranda işverenlere verilmiştir. Salgınla birlikte ülkede zengin ve yoksul arasındaki uçurum derinleşmiş, emekçiler açlığa terk edilmiştir. Siyasi kirlenmişliğin, rantın, yolsuzluğun, rüşvetin A K P iktidarı döneminde yaygınlaştığı koşullarda elbette tarihin en büyük siyasi, ekonomik ve toplumsal sorunları yaşanacaktır. Salgın ve ekonomik kriz, kapanan işyerleri, üretimi azalan fabrikalar, işsiz kalan milyonlar ve yoksulluk yaşanmıştır. Salgın tehdidi ve hasta, hastalanma korkusunun yerini işsizlik korkusu aldı. Bu ortamda emekçiler iş bulamamakta, ekonomik sıkıntılar yaşanmakta, evine ekmek götürememektedir. Krizi derinleştiren, ekonomik, mali açmazları büyüten, uzun vadeli kalkınma planla, planlamayan, kamucu politikaları terk eden, istihdamı, işsizliği öncelemeyen, sağlam ve sürdürülebilir kamu hizmeti sunmaya bir iktidar, sunmayan bir iktidar, geçmişte olduğu gibi bugün de krizin yükünü emekçilere ödetmek istemektedir.
Ekonomideki rakamlar ve siyasi gelişmelerin gerçekliği karşısında ülkemizi yirmi yıldır yönet- yönetemediğini gösteren A K P iktidarının uygulamaları ortadadır. Ülkemizde enflasyon, zamlar, faizler, adaletsiz vergi dilimleri, döviz kurundaki artış ve işsizlik sürekli artmakta, açlığın ve yoksulluğun ülkemizde adeta sıradanlaştığı koşullar yaşanmaktadır. Ülkemizde çok ciddi bir sağlık sorununa dönüşme riski taşıyan koronavirüsü eğitimi, sağlığı, ulaşımı, enerjiyi, tarımı, hayvancılığı, orman alanlarını, fabrikaları, kültürü, büro alanlarını, yerel yönetimleri ve toplumsal yaşamı olumsuz etkilemiştir. Yüz binlerce işçi, emekçi alım, alınmayan önlemler nedeniyle sağlık koşulları ve salgın tehlikesine rağmen yerlerine gitme, gitmeye mecbur bırakılmışlardır. Sağlık emekçileri çok zor şartlarda görevlerini ölümle yaşam arasında ince çizgide yaşayarak yaşamayı, yaşamı büyüttüler. İnsanın paradan daha değerli olduğunu, sağlığın alıp satılmadığı, herkesin sağlıklı bir gıda ve barınma hakkına sahip olduğu bir dünyanın olacağını gösterdiler. En ön cephede mücadele veren sağlık emekçilerini çalışma koşullarını ivedilikle düzeltilmelidir. Eşit ve özgür bir ülke ancak ve ancak örgütlü mücadeleyle kazanılır. bir Mayıs'a koronavirüs salgınının gölgesi düşse de işçiler, emekçiler ve tüm çalışanlar iş yerleri, fabrikaları, bulundukları her yeri bir Mayıs alanına çevirip taleplerini dile getirmelidir. Bu taleplerimiz salgın sürecinde sekiz yüzden fazla kamu emekçisi ve işçi kovid on dokuz nedeniyle yaşamını yitirdi. kovid on dokuz tüm emekçiler için meslek hastalığı sayılsın. Tüm emekçilere öncelikli aşı hakkı tanınmalıdır. Pandemi sadece bir sağlık sorunu olarak değil, aynı zamanda ekonomik ve sosyal bir kriz, kriz olarak da kendisini göstermektedir. Memur maaşları tekrar düzenlenmelidir. Bu yıl kamu emekçilerini ilgilendirecek toplu sözleşme görüşmeleri öncesinde memurlara grevli toplu sözleşme hakkı tanınmalıdır. Pandemi sadece bir e, pardon. Bu yıl kamu emekçilerini ilgilendirecek toplu sözleşme öncesinde grevli toplu sözleşme hakkı tanınmalıdır. Başta sağlık ve eğitim olmak üzere tüm kamu hizmetleri yurt, e, yurttaşlara ücretsiz olarak sunulmalıdır. Sağlık ve eğitim hizmetleri kamulaştırılmalıdır. Kamuda performans sistemi adı altında esnek çalışma hükümlerine son verilmelidir. Sendika örgütlenmelerinin önünde yer alan engeller kaldırılmalı, sendikalar üzerindeki siyasi baskılara son verilmelidir. Kamu özel işbirliği çerçevesindeki tüm ihale ve projeler iptal edilmelidir. Pandemi sürecinde milyonlarca işçi ve emekçi gelir kaybına uğrarken iktidara yakın bir avuç zümre zenginliğine zenginlik katmıştır. Zengin yandaş şirketlerden bu süreçte servet vergisi alınmalıdır. Türkiye'deki vergi adaletsizliğine son verilmeli, asgari ücretin vergi kesintisine son verilmelidir. Kamu emekçilerinden kesilen yüksek vergilere son verilmelidir. Açlık sınırı altında yaşayan her haneye asgari bir gelir desteği sağlanmalıdır.
Evet arkadaşlar, bu pandemi sürecinde Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak sizleri hepinizi selamlıyorum. Ee, bu güzel günde keşke gönlümüz isterdi ki bu alanlar e, tüm emekçi, emek dostu, e, ülkenin geleceğini düşünen insanlarla dolsun. E, bu süreç böyle bir süreç oldu. Bunu da yaşamış olduk. Ama e, o içimizdeki mücadele ruhu bir Mayıs sayesinde hiçbir zaman bitmeyecek. E, sizlere de çok teşekkür ediyorum. E, alanımıza e, katılarak bize destek olduğunuz için. E, sağ olun, var olun. E, yaşasın bir Mayıs, yaşasın Birleşik Kamu İş, yaşasın tüm emek hakları. Sağ olun arkadaşlar.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun e, yapmış olduğu basın açıklaması da burada son buldu. E, pandemi dolayısıyla az bir katılımla gerçekleşen bir Mayıs basın açıklamaları bugün Uğur Mumcu Meydanı'nda son açıklamayla son buldu. Herkese iyi günler diliyoruz. Sağlıklı.